Anlat kanalından herkese merhabalar. Serap Paköz'ün Gerçeğin Peşinde programında on beş yıllık cinayet sonunda çözüldü. Sonunda çözüme kavuştu aslında. Adım adım iki bin on yediden beri peşindeydi, bırakmadılar. Ekip arkadaşları da Serap Paköz de bu işle ilgili bugün aslında çok çarpıcı açıklamalarda bulundular. Konu beni de derinden etkileyen bir konuydu. Balıkesir'de yaşanmıştı. Bandırmalıyım biliyorsunuz. İnsanların hafızasına yer etmiş bir cinayetti. Faili meçhul olarak kalmasını hiç kimse istemiyordu. Öyle olmadı. Başka iddialar da vardı. Çok çarpıcı iddialardı bunlar. Aslında bu işin sonu nereye varacak? Ben de oturup takip edeceğim. Gerçeğin Peşinde Serap Paköz'ün programında Tuğçe ve Büşra'ya iki bin on yedi yılında yer vermişti Serap Paköz. Aslında müjdeli bir haber de ulaşmıştı ellerine. Tıpkı bugünkü gibi o gün de çok sevinmişlerdi. Sarılmışlardı, birbirlerine ağlamışlardı, adalet istiyorlardı. İki evladından olan aile aslında artık sadece adalet duygusuyla serinleyebilirdi, ferahlayabilirdi. O da bir türlü gelmiyordu. Gelmek bilmeyen bu adaleti beklerken o sıralarda, o koltuklarda Handan Hanım da vardı. Handan Yılmazer de vardı. O da gözyaşları içinde bu haberi bekliyordu. Çok önemli bir tarih aslında. iki bin on yedi yılında Serap Paköz'ün Gerçeğin Peşinde programında o koltuklarda hem Handan Yılmazer'in, Hande Çinkitaş'ın annesinin hem de Tuğçe ve Büşra'nın ailelerini ağırlarken Handan Hanım da sanki bugünleri görecekmiş, yaşayacakmışçasına gözyaşları içinde diyordu ki inşallah benim çocuğum için de böyle e, adalet yerini bulur, her şey açığa kavuşur, katil ortaya çıkar diyordu. Öyle bir şey ki Serap Paköz iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi yılında programa tekrar başladı ve bu son iki yılda o koltukta oturan hem Handan Hanım'ın hem de Tuğçe ve Büşra'nın ailesinin yüzünü güldürdü. Bir nebze olsun yüreklerine su serpebildi. Adalet duygusu dedim ya, adalet duygusu. Handan Hanım'ın adalet duygusuyla ilgili artık neler hissettiğini bilemiyorum. Ama tabii ki e, mahkemeleri görecek, ortaya çıkacak sonuç ne olur bilmem. Biliyorsunuz Hande Çinkitaş'ın katilleri denetimli serbestlik, yani elektronik kelepçeyle ev hapsine mahkum edildiler. Koronadan dolayı denildi. E, zaman gösterecek onların mahkemelerinin de, Tuğçe ve Büşra'nın mahkemelerinin de Serap Paköz'de takibinin devam edeceğini e, onlar adına söylemek isterim. Çünkü bu bu kadar yüzüp yüzüp kuyruğuna gelip bu işin peşini bırakacaklarını düşünmüyorum. Şimdi Tuğçe ve Büşra'yı size birazcık hatırlatmak isterim. O iki fotoğraf hiç kimsenin hafızasından gitmiyor. Önlükleriyle o zamanları hatırlarsınız. iki bin altı yılında önlükleri vardı. Mavi önlükleri, beyaz yakaları. Yan yana iki kuzen.
on yaşında küçücük iki kuzen Balıkesir'de, Balıkesir'in Savaştepe ilçesinde yirmi bir Mart iki bin altı tarihinde okula gitmek için evden ayrıldıktan sonra kaybolan Tuğçe ve Büşra kırk dört gün sonunda bir menfezde bulunmuşlardı. on yaşındaki kuzenler okula gidiyorlardı. Karacalar Köyü Mustafa Kangal İlköğretim Okulu dört B sınıfında okuyan, aynı sırada oturan, okula gidiş dönüşte birbirlerinden ayrılmayan kuzenler en son köy ile okulu ayıran Balıkesir Savaştepe Karayolu'nun yüz metre yakınında görüldü. Jandarma ekipleri Balıkesir'e giriş çıkış yapan yabancı plakalı tüm araçları tek tek incelemeye aldı. Emniyet Müdürlüğü'nde de kayıp olayı ile ilgili özel ekip kuruldu. Olaydan kırk dört gün sonra on yaşındaki kuzenler Büşra Karabacak ve Tuğçe Yıldırım'ın cesetleri kendi köylerine sekiz kilometre uzaklıktaki Çamurlu Köyü civarında bulundu. Peki bu çocuklara ne olmuştu? Bir menfezin içinde poşete sarılı halde bulunan kuzenler Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Burada oluşan aksilikler, iddialara yer vereceğim, e, yani öyle iddialar ki bunlar. Hatırlarsanız o tarihlerde e, Münevver Karabulut olayındaki o kirli eldiven olayı, <laughs> bedenlerin birbirine karıştırılması, başkalarının cenazelerine yapılan otopsilerle süren mahkemeler, biraz karanlık bir dönemde o dönem. İşte ne yazık ki Tuğçe ve Büşra o karanlık döneme denk gelmişlerdi ilk otopsilerinde. İlk otopsilerine itiraz eden ve aynı zamanda şimdi bugünü aydınlatan iki de kahramanı var Serap Paköz'ün ve Tuğçe ve Büşra'nın ailesinin. Şimdi onlara da değineceğim ama <laughs> yani adli tıpta yaşanabilecek aksiliklerin telafisi olur mu derseniz aslında olmuyordu ama bu insanlar oldurdular. Bu işin telafisini canhıraş yapmaya çalıştılar. Oldu mu? Oldu. Şimdi bundan sonrası adalete kalmış bir durum. Yani tutuklandılar, yakalandılar, teslim edildi, deliller sunuldu, somut deliller sunuldu. E, adli tıptan gelecek hatalar, yanlışlıklar önlenmeye çalışıldı ve böylece tertemiz hazırlanmış bir dosya ile tekrardan onları adalete teslim ettiler. Şimdi ne olacak bunu hep birlikte göreceğiz artık. Bundan sonrasına İşte böyle denetimli serbestlik, korona aldı, yel esti gibi bahaneler artık insanların kalbi kaldırır. on bir yıl sonra Serap Paköz'ün Gerçeğin Peşinde programında katillerin bulunduğu duyuruldu. Gözyaşlarına boğulan Serap Hanım o zamanlar o koltuklarda oturan Handan Yılmazer'in de Hande Çinkitaş'ın da annesini ağırlıyordu. on bir yıl ızdırap halbuki daha bitmemişti. Onlar orada aslında biraz sevinç gözyaşı döküyorlardı. O iki bin on yedideki programı izlerseniz e, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu Serap Hanım. Sonunda diyordu bu çocukların katili bulundu. Sonunda adalet yerini buldu. İşte o günden sonra otuz sekiz gün geçti ve otuz sekiz gün sonra Tuğçe ve Büşra'nın katilleri salıverildi. beş yıl sonra bugün tekrardan günümüzde yine bir heyetle üç kişiye tutuklama kararı çıktı. Yine bu haberi Serap Hanım üç gün önce paylaştı. Bu sefer katiller firariydi. Firari durumları tam otuz altı saat sürdü ama yürekler ağızdaydı. Adalet yerine bulmaya, adalet yerini bulmaya karar vermişti. Fakat katiller ortada yoktu. Gerçekten herkesin ihbarlarına, hem kendi kanalımı hem de Serap Paköz'e gelebilecek ihbarları can kulağıyla dinledik. Bu sabah erken saatlerde müjdeli haberi Serap Hanım'ın ağzından duydum. Daha sonrasında da programda tabii ki Serap Hanım da bazı şeylerin anlamsızlığını, anlamsızlığına değinerek nasıl oldu da on beş yıl dışarıda gezdiler. on beş yıl daha kimlerin çocuklarına el sürdüler. Belki bir faili meçhulden dahi sorumlu tutulabilecekleri söylenirken on beş yıl sonunda adalet inşallah yerini buldu. Tuğçe ve Büşra'nın kaçırılarak öldürüldüğü olay ile ilgili değerlendirme. Büşra Karabacak'ın tırnaklarından çıkan doku örneklerinden elde edilmiş D N A verileri ile birinci derece şüpheli on iki şahsın D N A verileri karşılaştırılmıştır. iki bin on yedi yılına ait açıklamadan bahsediyorum. Maktulün tırnak altı materyalinin usulüne uygun olarak alındığı, yapılan incelemede teknik açıdan herhangi bir hata olmadığı varsayımı ile hareket edilmiş, yapılan inceleme ve değerlendirme sonucunda Büşra Karabacak'ın tırnak altı materyalinden elde edilen genetik profiller esasen maktulün kendisiyle, şüpheliler dışında Tuğçe Yıldırım adlı ikinci maktulün özelliklerini de içermektedir. Olay tutanaklardan da anlaşılacağı gibi iki ceset arasında biyolojik madde aktarımı söz konusu olup D N A verileri karşılaştırıldığında bu durum açıkça görülmektedir. Yani olay şöyle oluyor. Hiç yani anlayamadığımız bir şey ama hani e, deliller, D N A'lar birbirlerine karışmış deniliyor. Yani Tuğçe ve Büşra'nın D N A'sı birbirinin üzerinde bulunuyor ve sanki orada katilin D N A'sı aranıyormuş gibi maktulün D N A'sı aranıyor. Birinci otopsi hatalı. Birinci otopsinin hatalı olduğu iddia ediliyor. Aslında insanlar bas bas bağıra bağıra bunu söylemeye çalışıyorlar. Birinci otopsi hatalı olduğu için aslında uyuşan, D N A profilleri uyuşan, işte şimdi yakalanan katillerin önüne geçen bazı karışıklıklar oluyor. İşte bu karışıklıklar da aslında Tuğçe ve Büşra'nın kendi tırnak altındaki D N A'ları ve birbirlerine geçen D N A'ları yüzünden bu hale geliyor. Başka bir deyişle incelemesi yapılmış olan tırnak altı materyallerinde A. Büşra Karabacak, B. Tuğçe Yıldırım, C. En az iki erkek kişiye ait biyolojik kalıntı bulunmaktadır. Şu ana kadar yapılmış olan değerlendirmelerde tırnak altı materyalinde Tuğçe Yıldırım'a ait olan D N A profilinin kendisine ait olduğu fark edilememiş. Söz konusu özellikler şüphelilerde aranmış. Doğal olarak bulunamamıştır diyor. Yanlış yaptık diyor. Adalette pardon olmaz ama adli tıpta oluyor mu? İşte yanlış hesap Bağdat'tan dönermiş. on beş yıl sonra döndü. Hatalı olan şüphelilerin uyuşmama yargısına varılmıştır diyor. Bu şartlar altında davanın seyrinin şekillendiği eldeki D N A açılımlarıyla şüphelilerin Y S T R'lerinin aynı olduğu ancak kimliklendirmeye gidildiğinde kimliklendirme lokuslarına uyuşmadığı tespit edilmiş yargısı alınmıştır. Yani hala birazcık yokuş diyor yani. Biraz daha diyor. Doğru değerlendirme yapıldığında şüphelilerden Seyhan Yakar'la Ayhan Yakar kardeş bunlar adlı şüphelilerin tırnak altı materyallerinden elde edilen verilerle uyum içerisinde olduğu saptanmaktadır diyor. Sonuç, Tuğçe ve Büşra'nın kaçırılarak öldürüldüğü olayı ile ilgili olarak genetik profilin Seyhan ve Ayhan Yakar adlı şüpheli kişilerin genetik profiliyle uyumlu olduğu bildirilen rapordur. Bu rapor ardından şüpheliler gözaltına alınıyor. İşte bunu sevinçle kutluyorlar iki bin on yedi yılında. Şüpheliler gözaltına alındı diye mutluluktan yerlerinde duramıyorlar. Ama otuz sekiz gün sonra şüpheliler serbest bırakılıyor. Bu sevinçli günden otuz sekiz gün sonra katiller serbest bırakıldı. altı kişi önce gözaltına alınıyor. Sonra iki kişi, bir iki kişi serbest bırakılıyor. dört zanlı tutuklanıyor. otuz sekiz gün sonra serbest kalıyorlar. Profesör Doktor Ersi Abacı Kalfaoğlu Gerçeğin Peşinde programına bu otuz sekiz gün sonra serbest kalma durumunu kendi yazdığı raporu yorumlayarak tutuklanmamalarına neyin sebep olduğunu ve tutuklanmaları gerektiğini aslında çok net cümlelerle söylüyor. Diyor ki ben raporuma, hazırladığım raporuma güveniyorum. yüzde iki bin doğru diyor. Neden otuz sekiz gün sonra bunlar serbest bırakıldı, katiller serbest bırakıldı derseniz mahkeme diyor ki birinci rapor ve ikinci rapor çelişiyor. Çelişir çünkü birinci rapor zaten yanlış. Olsun. Birinci rapor ve ikinci rapor çelişiyor dendikten sonra katiller serbest kalıyor. Bunu ne Serap Hanım, Tuğçe ve Büşra'nın ailesinin avukatları, ne Profesör Doktor Ersi Abacı Kalfaoğlu, ne de Tamer Güven bir anlam veremiyorlar.
Uzuyor. Biraz daha. Biraz daha. Dediğim gibi yani çekecek dertleri varmış. Biraz daha. Sonrasında tanınmaz halde bulunan, neredeyse bedenleri üçte bire inen çocukların cesetleri hakkında da bir araştırma yapılıyor. Ve cesetlerden birinin ölüm sebebi tespit edilemiyor. Birinci rapor, ikinci rapor arasında hatalar var ve bunlar kabul edilemez diyor mahkeme. Tuğçe ve Büşra'nın avukatı İbrahim Erenci, skandal hata, Adli Tıp Kurumu'nun yanlışı yüzünden bu zanlılar dışarıda diyor. O tarihte avukat biliyormuş gibi adli kontrol değil ev hapsi ya da elektronik kelepçe getirilmeli diyor. Kaçma ihtimallerini söylüyor. Bundan üç yıl önce falan. Avukat İbrahim Erenci üç yıl sonra yargılanmaya tekrar başlandığını duyuruyor. İlk duruşma yapılıyor. Seyhan Yakar, Ayhan Yakar zanlı olarak dinleniyor. Adli Tıp İhtisas Kurumu'na başvuruluyor. Çocukların birinde ölüm nedeni saptanamıyor. Yani çürüdükleri için de olabilir. Üç gün öncesinde programda yer aldıktan sonra tutuklama kararı çıktı ve Serap Hanım bunu yine coşkuyla paylaştı. Dedi ki şu an aranıyorlar, bulunamıyorlar. Seyhan, Ayhan kardeşler, gören bilen varsa ihbar etsin dedi. Bizim kanalımıza da ihbarlar geldi bununla ilgili. Ee, Bergama'da göründüklerine dair. Sonra Bergama'da yakalandılar. İşte bu cinayet iki bin altı yılında işlendi. iki bin on yılına kadar cezaevinde olan Seyhan Yakar'ın cezaevinde olmasının sebebini açıkladı Serap Hanım. Çocuk istismarı ve tecavüz dedi. Dışarıda olduğu on beş yıl boyunca, belki öncesi de var, e, Tuğçe ve Büşra'dan öncesi de var, bilinmez. on beş yıl boyunca kime ve kimlerin evladına el sürdü? Tabii ki mahkeme süresince şüpheliler, şüphelenen aileler, kendi evlatları, belki faili meçhulleri olanlar e, bu mahkemeye de bilmiyorum birleştirilebilir mi? Gidip e, şikayetçi olabilirler. Peki başka suçlarda var mı? Antalya'da faili meçhul olan bu cinayete benzeyen bir cinayet daha var ve o sırada Seyhan Yakar orada askerlik yapıyormuş. Aslında tabii ki tesadüf diye bir şey vardır hayatta. Fakat incelenmeli mi? Kesinlikle incelenmeli. Soruşturulmalı mı? Evet, kesinlikle soruşturulmalı. Bu arada ilk gün üç kişi hakkında tutuklama var derken bir isme daha telaffuz etmişti Serap Hanım. Bugün bilmiyorum onunla ilgili bir gelişme yaşanacak mı? Yeliz Yakar demişti. Yeliz Yakar için de tutuklama kararı çıktı demişti. üç kişi. İkisi firariydi. Yeliz'le ilgili durumu bilmiyorum. Gelelim bugüne. İzmir Bergama'da tutuklanıp cezaevine gönderildiler. Artık yargılanacaklar sonunda.
Tuğçe ve Büşra'nın katilleri sonunda yargılanacaklar. Bu haber bu acılı aile için e, mutluluk demek, adalet demek. Yani yaralarına belki bir nebze merhem olması demek. Yani şükür, yine yine de çok şükür Rabbime. Yani bir Çağla Tuğaltay'a bakın. Annesi küçücük bir şey duymak için neler vermezdi. Küçücük bir delil, bir ipucu, peşinden koşabileceği bir şey için neler vermezdi. Yani neye şükrediyoruz derseniz, e, adalet yerini bulsun, daha da büyük şükredelim inşallah. İnşallah hak ettikleri cezayı iki masum çocuğa yaptıkları her şeyi çekebilecekleri kadar çok, ömürlerinin sonuna kadar bu cezayı çekerler. İçeriden de hiç çıkmazlar. En büyük temennimiz bu. En büyük duamız bu. Bugüne kadar gezmiş olmaları bir hataydı. on beş yıl, on beş yıl bir başkasının çocuğuna el sürdüyseler, yani bu günah kimin boynuna? Ya tabii ki katillerin de. Burada ben görmedim, ben hata yaptım. Yani gerçekten cinayet dosyalarında pardona yer yok. Özür dilerize yer yok. Hata olduya yer yok. Herkes kendi evladı gibi, kendinin yakını, kendisini tanıdığıymış gibi dört elle sarılırsa yani bu hale gelmez diye düşünüyorum. Siz bu geçen on beş yıla acımıyor musunuz? Bu ailenin on beş yıl boyunca çırpınışlarına, o mahkeme kapılarına, hastane, jandarma, her şeyden geçtim. Evlatlarının mezarına gittiklerinde hala katilinin bulunmadığı hissiyatını küçücük bir düşünseniz, yani on beş yıl dile kolay. on beş yıl. Neyse, karamsar olmayacağım. Ee, umarım Hande Çinkitaş için olan salıverme durumu ya da denetimli serbestlik durumu bu olayla ilgili olmaz. Ama katiller tabii ki şiddetle bunu istiyorlar. Ayhan Yakar ifadesinde ben bu suçu işlemedim, gelip kendim teslim oldum, yalan. Bu suçu işlemediğim için beraat edeceğime inanıyorum. Tutuklanma dışında başka bir tedbir uygulanmasını talep ediyorum demiş. Seyhan Yakar da hakkımda çıkarılan yakalanma kararı ve kimlik bilgileri bana aittir. Ben dün duruşmada yakalama kararı çıkartıldığını öğrenince kendim teslim oldum. Yalan. Diğer adli kontrol tedbirlerinin uygulanmasını talep ediyorum. Esnafım, sabit ikametgah sahibiyim diye ifade veriyor. Dediğim gibi üç gün önce bunlara bu karar çıktı. Ee, Serap Hanım otuz altı saatte de otuz altı saattir aranıyorlar ve sonunda e, bu şekilde bulundular. Serap Hanım'ın çok çarpıcı bir konuşması vardı.
Ee, işte bir nevi zafer konuşması diyelim. Haklı zaferi. Şu sözleri söyledi Serap Hanım. on bir yıl dosya kaderine terk edilmişti. Sonra bize başvurdular iki bin on yedi yılında. Tüm yetkili birimler dosyanın üzerine eğildi. Şunu defalarca bıkmadan, usanmadan, gurur duyarak söyleyeceğim. on beş yılın sonunda bu dosya buraya geldiyse ve iki tutuklama kararı çıkıp iki zanlı yakalandıysa bunun başrol oyuncuları her zaman aklınıza Büşra ve Tuğçe geldiğinde lütfen şu iki isim de aklınıza gelsin. Profesör Doktor Ersi Abacı Kalfaoğlu ve Doktor Taner Güven, adli tıp uzmanları. Bu iki hocamızın hakkı ödenemez dedi ve e, beni de böyle ekran karşısında titreten o sözü söyledi. Bilimi, hukuku, adaleti reddetmeyin dedi. Evet, mahkemelerin de takipte olacağına eminim. Biz de onu takipte olacağız. Çağla Tuğaltay için de tıpkı bu yıl gerçekten büyük başarıdır. Aynı Hande Çinkitaş'ta olduğu gibi, aynı Tuğçe Büşra kardeşlerde, kuzenlerde olduğu gibi Çağla Tuğaltay cinayetiyle ilgili de Serap Paköz'ün ağzından katilin yakalandığını, bu olayın araştırıldığına dair bir söz duymak nasip kısmet olsun. Bu yıl gerçekten Serap Hanım'ın neredeyse faili meçhul olmak üzere olan cinayetlerle ilgili e, ve ekibinin aynı zamanda etkin ve e, baskın bir rolü vardı. Bu yıl yıllar geçip insanların artık e, kalbinde umudu kalmayan insanların kalbine ışık tuttu. Bu konunun ben de takipçisi olacağım. Mahkemelerinin takipçisi olacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Tuğçe ve Büşra'nın ailelerine de tekrardan başsağlığı ve Allah şükürler olsun ki en azından iyi insanlar var ve iyi insanlar sayesinde biz de aydınlanıyoruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.